Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Volkswagen ID.7'nin yeni Passat, Volkswagen'in yeni gözdesiyle beraber, yeni gözdesini tanıtımıyla beraber sizlerleyiz. Volkswagen'in yeni Passat olarak görülüyor. Yeni Passat'ın elektrikli versiyonu olarak tanıtıldı. Tam 2023 yılında tanıtılmıştı ve tam bir yıl sonra satışa çıktı. Türkiye pazarında satışa çıktı. Peki ID.7 ne? Sizlerle beraber yakından inceleyelim.
Volkswagen'in 2023 yılında tanıttığı ve hayranlar tarafından elektrikli Passat lakabıyla kabul edilen ID.7 nihayet Türkiye'de satışa sunuldu. ID ailesinin tasarım dilini uzun ve şık bir gövdede sergileyen ID.7, 0.23 hava sürtünme katsayısı ve iddialı yalıtım ile ilgili büyük ilgi çekebilir. Avrupa'da Pro, Pro S ve GTX donanımlarıyla satışa sunulan model, ülkemizde ilk planlarda Pro S versiyonu ile listeleniyor. IQ Light Matrix farlar, panoramik cam tavan, ambiyans aydınlatması ve head-up göstergesi gibi özelliklerin standart olarak sunulduğu ID.7 Pro S, sürüş asistanları açısından da eksiksiz şekilde geliyor. D segmentinde yer alan sedan 4961 mm uzunluğa, 1862 mm genişliğe, 1538 mm yüksekliğe ve 2966 mm aks aralığına sahip. Arka aksındaki 210 kW'lık yani 286 beygire tekabül ediyor ve 545 Newton gücündeki elektromotor ile arkadan itiş sunan elektrikli sedan, Pro S paketindeki 86 kW'lık batarya sayesinde 697 kilometrelik menzile sahip. Şehir içi menzil ise 844 kilometreye kadar artabiliyor. ID.7'nin dijital kokpiti 3 ekranlı tasarımıyla dikkat çekiyor. 6.4 inç dijital gösterge paneli, ID Display ve multimedya sisteminden oluşan tasarım sürücüye üstün bir teknoloji deneyimi sunuyor. Ekran üzerinden yönlendirilebilen tamamen elektrikli kontrollü hava menfezleri ile yeni klima kullanım konsepti, ön panel, kapı içleri ve dekorda kişiselleştirilebilir 30 renkli ambiyans aydınlatması araçtaki diğer dikkat çekici özellikler arasında. ID.7 11 kW'lık AC şarj cihazlarıyla şarj edilebileceği gibi DC hızlı şarj istasyonlarında da 200 kW'a varan maksimum şarj hızıyla %10'dan %80'e sadece 26 dakikada şarj edilebiliyor. Standart olarak gelen ısı pompası sayesinde batarya sıcaklığını kontrol altında tutan elektrikli sedan özellikle soğuk havalarda daha verimli bir sürüş sunuyor. Ülkemizde sedan gövde tipiyle sunulan ID.7 2.796.000 TL'den başlayan fiyatıyla Volkswagen bayilerinde yerini aldı. Şimdi genel olarak incelemelerden bahsettim. Biraz da ben kendim konuşayım araçla ilgili. Çünkü bugün Trabzon'dayım ben ve Trabzon'da arkadaşlar bayiye ID.7'yi incelemek için gittik. Fakat oradaki bayideki yetkililer bize henüz daha aracın gelmediğini söylediler. Yani size şu konu hakkında bilgi vereyim. Hani incelemeye gidecek olanlar vardır diye söylüyorum. Henüz arkadaşlar araç Türkiye'deki bütün bayilere gelmedi. Belirli başlı bayilere geldi. Fakat gelmeye devam ediyor. En son gittiğimde arkadaşlar, benim bugün gittiğimde en son ID.4 vardı. Daha önce çıkmıştı. Şimdi şöyle bir durum var. ID.7 arkadaşlar, örnek veriyorum, şu an yazılırsanız yılbaşından sonra teslim alabiliyorsunuz. Onu bugün sordum.
Ve hani araçlarda yavaş yavaş bayilere gelmeye başlayacak. Henüz bütün bayilere gelmedi Türkiye'de. Belli başlı daha büyük şehirlere geldi ID.7. Fakat yakında tüm Türkiye'ye gelecek arkadaşlar. Onun bilgisini size verebilirim. Çünkü ID.7 incelemek isteyen gerçekten birçok kişi var. Onu söyleyebilirim. Ve hakikaten güzel bir araç gibi duruyor. Sizin ID.7 hakkındaki görüşleriniz neler arkadaşlar? Yorumlar kısmından belirtebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Aracı beğendiniz mi? Volkswagen ID.7, Volkswagen'in yeni gözdesi Türkiye'de satışa çıktı. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.